Maşallah. Allah analı babalı büyütsün yani.
Ne yapıyorsun? <laughs> Ne oldu?
Bir şey olmadı ya.
İyi misin? Nasılsın?
İyiyim vallahi. Vallahi gençler bunlardan birini yani Suriye'ye göndersek savaş biter.
Ne yaptın? Yövmeye çıktı mı?
Yok yok çıkmadı daha hiç çıkmadı. Sıfır.
Ne zamandır yayındasın?
Ne zaman ha 20 dakika olmuş.
Aa, benim de oldu bayağı işte.
He.
<coughs> Ne yapıyorsun? İyi misin? İyi misin? <laughs> Niye konuşmuyorsun Özdemir? Özdemir.
Yaşları kaç?
<laughs> Nelerin?
Çocukların.
18. Nereye gittin?
Hele biraz peçete.
Gitme.
Hele biraz peçete gel. Hele dur.
Özdemir gitti arkadaşlar.
Oy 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 oy.
Oldu. Ne yapıyorsun?
Aslana dönüşüyorum.
Özdemir.
Vahşi batıda kaybolmuş çılgın bir aslana dönüşüyorum şu an.
Ne yapıyorsun?
Vahşi batıda kaybolmuş bir aslana dönüşüyorum.
Bak fotoğrafın güzelmiş. Beğendim.
Kendimi tutamıyorum bazen.
<laughs>
Üstüme değişim lan. Üstümdekini beğenmedim. <laughs> Ne sandınız siz?
Ha, yakışmış bir sarı yakışmış. Niye beyaz giymedim? Takım olurduk. Mehmet teşekkür ederim.
Cidden senin için beyaz giyeceğimi mi düşündün?
Hayır giymeyeceğini biliyordum.
Saçmalama.
Bak kalbin giyiyor arkadaşlar.
Neyi?
Kalbin giyiyor.
Calvin Klein. Emrak. Eyvallah.
Abi çocukları üzme. <clears throat> Çocuklar üzüldü mü? Üzme falan yazıyorlar. Üzmedin değil mi? Öyle bir terbiyesizlik yapmadın değil mi?
Ben mi?
Çocukları.
Hayır. Üzmedim.
Ofçular yürüyün gidin lan. Emmanitam. Eyvallah. Gamze hiç Antep tarafına falan geliyor mu?
Yok, hiç yolum düşmedi.
Merak da mı etmiyorsun Antep'e?
Ediyorum.
E gel.
<laughs> Ne yapacağım orada?
Gezeceğim.
<laughs> Gezeceğim. BMW'm yok benim senin gibi.
Hey.
Benim BMW'm yok ki senin gibi.
Uçak var.
Gezemem.
Uçak var uçak.
Tamam, uçakla geleceğim, sonra ne yapacağım?
Ben sana alacağım burada arabayla.
Allah Allah. <laughs> Passat'la mı alacağım?
He, Passat'la. Daha hiç karı koldaki görmemiş Passat. Daha karı kokusu almamış.
Ay be.
Vallahi. Kuduz mu oldu değil karşı değil.
Hayır be.
Kazağı üzme. Bak üzmeciler yürüyün gidin oğlum, ben sinirlendirmeyin ha. Gamze ben gidiyorum.
Tamam.
İnşallah bir gün Real'de de sağa basma. Tövbe estağfurullah. Sana bastım. Yani rövanşta pep. Sıçtık. Allah'a emanet ol.
Görüşürüz.
Atiyem eyvallah. Hele durun şu efekti değiştireyim ya.